Mevlana'ya döneyim. Mevlana bu altı cilt e, şeyi e, Mesnevi'yi yazarken Mesnevi'nin büyük ölçüde malzemeleri günlük hadiselerdir. Aktüel konulardır. Bunu da ilk defa ben ortaya koydum. Şimdiye kadar, bugüne kadar Mesnevi üzerinde çalışanlar, Mesnevi'de o hikayelerin, anlatılan hikayelerin havaya söylenmiş hikayeler olarak görülüyordu. Hiçbir hikayenin dönemle ilgisini kuramıyorlardı. Zamanla ilgisini kuramıyorlardı. Ben tarihçi olmam hasebiyle hadiseleri biliyordum. O hadiseleri e, perspektifinde Mesnevi'ye yöneldiğim zaman Mesnevi'nin tamamen birinci cildini hariç tutuyorum. Mesnevi'nin tamamen aktüel bir magazin kitabı olduğunu ortaya koydum. Hatta bu hikayelerin hepsinin de ne zaman yazıldıkları da bellidir. Belli bir olay meydana geliyor. O olay üzerine Mevlana bir yorum yapıyor. Bir mesnevi yazıyor, bir yorum getiriyor. Bunu örneklerini vereyim. Birkaç tane örnek vereyim hatta. Mesela Mesnevi'de beşinci ciltte bir hikayedir. Diyor ki, Hikaye-i Halife-i Mısır ve Emiri U. Bakın bu bir hikayedir. beş yüz beyitten fazla bir hikayedir. Uzunca bir hikaye. Şimdi burada Halife-i Mısır dediği Hulagu Han Bağdat'ı fethettikten sonra son Abbasi halifesinin oğlu Ezzahir Billah kaçtı gitti Mısır'a ve Baybars ona sahip çıktı. Baybars onu Mısır'da halife ilan etti. Ve Baybars onu halife ilan ettikten sonra da dedi ben de halifenin emiriyim dedi. Bakın Mevlana da diyor, Mevlana da diyor Hikaye-i Halife-i Mısır ve emiri u. Dolayısıyla bu hikayede anlattığı şey Halife-i Mısır ile Baybars arasında geçen bir olayı anlatıyor. Biraz müstehcen bir olaydır da onları müstehcen bir konuma getiriyor ve onları ağır bir dille hicvediyor. Bu bir. Efendim? Vallahi anlatamam. Yani şey müsait değil. Çok çirkin bir hikayedir. Fakat burada önemli olan Mevlana'nın tabi Hulagu Han'la onlarla mücadele ediyordu. Hulagu Han biliyorsunuz Mısır'a girdi, şey Suriye'ye girdi. Hulagu Han'ın hedefi Mısır'a da gitmekti.
Fakat Baybars Hulagu Han'ı mağlup etti. Hatta Hulagu Han'ın bir komutanı vardı, Ketboğa. Ketboğa savaş alanında e, öldürüldü. Ondan sonra Ketboğa'nın intikamını almak için Hulagu Han daha büyük bir orduyla geldi. Hulagu Han'ın ordusu da mağlup oldu. İşte bu hikayede Mevlana Hulagu Han'ı destekliyor. Hulagu Han'a destek veriyor, şeyi hicvediyor. Baybars'ı hicvediyor. Hatta Baybars'ı bir ölçüde de rezil ediyor. Öyle ifade ediyor.
Baybars'ta Hülagü Baybars nerede bulunuyor?
Bazen Memlüklü şeydir.
Mısır'da var.
Memlük, Mısır'da tabii. Mısır ve Suriye Memlüklülerin e, idare.
Yani o uzaktaki komutana hücum etmek kolay yani.
Evet.
Yan...
Bir e, örnek daha vereyim. Ben hep böyle saate bakacağım. Ben gitme saatim <laughs> geçmesin diye.
Yok var.
Bir örnek daha vereyim.
Bir, bir, bir saatten fazla var.
Mesnevi'nin gene üçüncü cildinde diyor Debbağ-ı Bedhuy ve hikaye-i Debbağ-ı Bedhuy ve biraderi o. Kötü huylu. Bakın hem huylu diyor hem huy diyor. Hem kötü huylu hem kötü huylu. Tevriyeli olarak kullanıyor. Kötü huylunun veya kötü huylu Dabbağ'ın ve onun arkadaşının hikayesi. Kötü huylu Dabbağ dediği Ahi Evren'dir. Çünkü o dönemde Dabbağların piridir.
Nasrettin Hoca.
Nasreddin Hoca'dır. Dabbağların piridir. Biraderi o dediği de Sadreddin Konevi'dir. Çünkü onlar birbirlerine mektup yazıyorlar, birbirlerine kardeşim diye hitap ediyorlar. Dolayısıyla Mevlana orada
Hoy da onun şey, şey köyünün adı değil mi? Hoy.
şehrin adıdır, evet.
Şehrin adı.
Hem onun huylu olduğunu şey diyor hem de e, kötü huylu bir adam olduğunu e, tasvir ediyor. Efendim.
Hocam bu mektuplaşmayı bildiğimiz Şii Nasreddin Tusi için
Evet, eskilerden işte onu da düzelteyim, burada düzelteyim, sen hatırlattın madem ki.
bir başka bir şey daha söyleyebilir miyim? Ee, yani Mevlana'nın babası görüşmüştü bizim Nasreddin Hoca'yla. Baba
O zaman evet, Nasreddin Hoca o zaman Kayseri'deydi.
yani çok arada çok büyük bir zaman yok öyleyse.
Tabii.
Çünkü hala yaşıyor Nasreddin.
Tabii. Tabii tabii. Tabii. O dönemde e, doksan sene yaşadı. doksan iki sene yaşadı. Kayseri'de kadıydı. Alaaddin Keykubat tahta çıktığı zaman onu Kayseri'den aldı, Konya'ya getirdi. Ve e, Alaaddin Keykubat'ın iktidarından itibaren e, Nasreddin Hoca Konya'dadır. Ondan sonra da bu dönemde de yani Mevlana ile aralarındaki bu mücadele sırasında da e, Nasreddin Hoca dediğimizde adam Kırşehir'dedir. Bazen de şeye geliyor, Akşehir'e geliyor. Akşehir'le de bir irtibatı var.
Evet. Ne dedim? İpin ucu kaçtı. Ha, bu hikayeyi anlatıyordum. Debbâg-ı Bedhuy ve biraderi o. İşte burada da Debbâg-ı Bedhuy dediği Ahi Evren'dir. E, Debbağların piridir. Kardeşi dediği de Sadreddin Konevi'dir. Çünkü Mevlana ile Sadreddin Konevi arasında da şiddetli bir münaferet var. Bu münaferetle bu münaferetle ilgili de bir şey e, nakledeyim. Mevlana Fihi Mafihinde, başkasının eserinde değil, kendi eserinde. Fihi Mafihinde Sadreddin Konevi'ye alçak kafir gibi bir tabir kullanıyor. Onu tekfir ediyor. Dolayısıyla şimdi bunu yazdıktan sonra Mevlana e, Sadreddin Konevi'den bir sene önce öldü. Mevlana ölünce Sadreddin Konevi'yi öne sürüyorlar. Sadreddin Konevi'ye onun cenaze namazını kıldırmaya çalışıyorlar. Fakat Sadreddin Konevi de bil mecburiye öne geçiyor. Bayılma numarası yaparak namazı kılmayıp geriye alıyorlar. Şimdi Mevlevi kaynaklar diyorlar ki, diyor Mevlana'nın ölümüne o kadar teessür etti ki teessüründen bayıldı. Halbuki siz bana kafir derseniz ben sizin cenaze namazını kılmam. Gayet tabii bir şeydir. Dolayısıyla böyle bir şey yok. Ee, Sadreddin Konevi böyle bir numara çekerek cenaze namazını kılmıyor. Evet. Bunun gibi başka hikayeler, daha başka hikayeler var. Bir işi örnek, örneklendirme daha yapayım. Gene Mesnevi'de galiba beşinci, evet o da beşinci ciltte. Beşinci ciltte bir hikaye var. Diyor ki hikaye-i nasuh, evet hikaye-i nasuh ee, diye bir hikaye anlatıyor. O hikayeyi şunun üzerine yazıyor. O dönemde e, Selçuklu tahtında iki kardeş taht mücadelesi halindeler. İzzettin Keykavus ile Rukneddin Kılıçarslan. İzzettin Keykavus kendisini Konya'da sultan ilan ederken kardeşi de gitti Kayseri'ye, o da Kayseri'de kendisini sultan ilan etti. Şimdi iki kardeş arasında böyle bir bölünme olunca bu bir anlamda devletin bölünmesi anlamına geliyordu. O sırada vezir olan, İzzettin Keykavus'un veziri olan Kadı İzzettin e, İzzettin Ra, e, neydi? Razi, Raz e, şey. Evet, Kadı İzzettin e, iki kardeşin arasını bulmak için bir heyet oluşturuyor.
Bu heyetin başında Ahi Evren bulunuyor. Heyetin içinde Sadreddin Konevi de var. Ve öyle anlaşılıyor ki heyet Kırşehir'de bir toplanmışlar. Heyet üyeleri. Orada bir görüşme yapmışlar. Nitekim Ahi Evren dediğimiz o Nasreddin dediğimiz adam Kırşehir'den Sadreddin Konevi'ye yazdığı mektupta da o toplantıdan bahsediyor. O toplantıyla ilgili bilgi veriyor şeye, Sadreddin Konevi'ye. Sonra aynı yıl içerisinde, bakın hiç yıl değişmiyor. Bunun yılını da İbn Bibi veriyor. Aynı yıl içinde Sadreddin Konevi de Kırşehir'e gidiyor ve orada bir toplantı yapıyorlar. Sonra bu görüşmelere gidiyorlar. Kayseri'deki Sultan sultanlık iddiasında bulunan Rükneddin Kılıç Aslan'ın adamlarıyla, yakınlarıyla bir görüşme yapıyorlar. Tabi bu görüşme başarısızlıkla neticeleniyor. İşte Mevlana bu hikayeyi Nasuh'ta başarısızlığından dolayı memnuniyetini ifade ediyor şeyin. Ahi Evren şey, heyetin başkanıdır ya. Bu başarısızlıktan dolayı onun onunla alay ediyor ve bu alayından sonra da bu adamın vezir olduğunu, bu da çok önemlidir. Bize önemli tarihi bilgiler veriyor orada e, Mevlana. Onun vezir olduğunu, sonra onun e, Menahic-i Seyfi adlı eserinden de nakiller yapıyor, referanslar veriyor. Ahi Evren'in Menahic-i Seyfi denilen bir kitabı var. E, Kırşehir Emiri Seyfeddin Tuğrul'a. Evet, Ahi Evren bu eserini Kırşehir Emiri, hoş geldiniz. Kırşehir Emiri Seyfeddin Tuğrul için yazmış ve orada bazı şeylerden bahsediyor. Bazı başından geçen olaylardan da bahsediyor. Dolayısıyla Mevlana onun o eserine de referansta bulunarak, referanslar vererek onunla alay ediyor ve onu biraz da tahkir ediyor. Bir çalınan inci hikayesi onu biraz hırsız gösteriyor. E, hırsızlık yaptığını, efendim kadınlar hamamına e, kadın kıyafetine girerek kadınlar hamamına girdiğini, bunu olması mümkün değil de Mevlana bu kurguyu yapıyor. O kurguyu yaparak onunla alay ediyor. Evet, işte Mesnevi'deki hikayeler bu minval üzeredir. Yani demek istiyorum ki Mesnevi'nin Mesnevi tamamen o devrin sosyal, siyasi, hatta ilmi olaylarıyla ilgilidir ve havaya söylenmiş hikayeler değildir.